Değerli Murat yüz yirmi dört İstanbul üyelerimiz, e, bugünkü röportajımızda Efekan Erkan'la birlikteyiz. Kardeşim öncelikle hoş geldin.
Rica ederim.
Seni tanıyabilir miyiz?
Beni tanıyabilirsiniz tabii. Ben Efekan Erken, İstanbul'da ikamet ediyorum. yirmi yaşındayım. Öğrenciyim. Bu arabalara sevdalıyız. Nasip oldu aldık. Bu duyguyu yaşadık. Niyetine tattırmaya devam ediyoruz.
Peki Efekan, Murat yüz yirmi dört almak nereden aklına geldi?
Bundan bir yıl önce de bende serçe vardı abi.
Evet.
Sanırsam doksan bir model falan ama onun atmosferi bu kadar iyi değildi. Hani buna da merak saldım, yüz yirmi dörde de merak saldım. Dedim bir de onu tadayım, bineyim. Ama hani insan gerçekten hani bir kere binip o yolculuğu yapınca hani araçtan inesi gelmiyor. Aynı şekilde eşinin, dostun, yakının bindiği zaman da hani sana karşı bakış açıları çok farklı değişiyor. Dışarının atmosferi falan hani ister istemez herkesin ilgisini çekiyorsun. Ve bu da senin hoşuna gidiyor. Arabaya daha çok bağlanıyorsun. Daha bir istekle, şevkle biniyorsun. Bakımını, eksiğini, gediğini yapıyorsun.
Evet.
Hani çok güzel bir duygu. Hani yaşamak isteyen de sonuna kadar arkasında dururum yani. Hani alsın yaşasın, bu dünyaya bir kere geleceğiz. Bu duyguyu tatmadan kimse şey yapmasın diyorum yani.
Murat yüz yirmi dört ile yaşadığın keyifli bir anın var mı?
Olmaz mı abi? Arabayı alalı daha iki hafta oldu. Hani yaşadığım, dolu dolu yaşadım yani. Bu arabayla karşıya geçtiğim an bana herkesin el sallaması, durdurup foto çekmeleri, hani, hani bundan kat kat fiyatı yüksek olan araçların saygıyla yol vermesi, aynı şekilde yine fotoğraf çekmesi.
Evet.
Hani bunlar yaşaması güzel, hani anlatılmaz yaşanır diyeyim abi. Hani bir kere bu aracı herkesin yaşaması lazım. Kimse ön yargılı davranmasın, eski araba falan demesin. Çoğu yeni arabaya da taş çıkarır ayrıyetten.
Evet. Peki e, ailesel olarak bu araca e, ailenin tepkisi ne oldu? Yani hani niye aldın, neden aldın veya çok iyi oldu falan filan ne dediler?
Aldığım an telefonda aradım. Hani niye böyle bir şey yaptın dediler. Ondan sonra kapının önüne götürüp onları bir tur attırdığım zaman iyi yapmışsın oğlum dediklerine hani şahit oldum. Hani hepsinin yüzü güldü bir anda.
Gerçekten bu arabalarda o duygu yaşanıyor. Hani tabii ilk başta insanlar hani bu arabaya eski gözüyle baktığı için sırf ondan bu mevzu. Aslında bu arabalar klasik yani.
Şöyle insanların gözüne baktığımda herkes tuğlalarla ön yargı örmüş kendine. Halbuki hani öyle bir şey yok.
Evet.
Bu araba yani almadan önce çok beni kötüleyen vardı. Ne yapacaksın, ne edeceksin? Şimdi bana gelip temizi var mı? Bir tane de bana bulalım diyen kişileri de tanıyorum ben.
Evet. Orası doğrudur. Ben de çevremde var zaten. Efekan Erkan, bize vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum kardeşim.
Rica ederim abi, her zaman.
Ee, Murat yüz yirmi dörtçü arkadaşlara bir mesajın var mı?
Var tabii. Günde en az üç kez araçlarınızı silin. Bu, bu araçlar bunu hak ediyor.
Değerli Murat yüz yirmi dört İstanbul üyelerimiz, e, bugünkü röportajımızı da burada bitirirken Murat yüz yirmi dört İstanbul YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Ayrıca, evet, herkese keyifli sürüşler.
Herkese keyifli sürüşler.
Ayrıca e, röportaj için e, benimle iletişime geçebilirsiniz ya da murat yüz yirmi dört istanbul at gmail nokta com adresine mail atarak da röportaj için e, gün ayarlayabiliriz. Hepinize iyi günler, keyifli sürüşler diyorum.
Sağlıcakla kalın.